Kök hücreler vücuttaki çeşitli hücre türlerine dönüşebilme yetenekleri sayesinde tıpta devrim yaratan bir potansiyele sahipken bu hücrelerin salgıladığı eksozomlar hücreler arası iletişimi ve onarıcı mekanizmaları destekleyerek tedavi süreçlerinde kritik bir rol oynuyor. Peki kök hücre nedir?
Kök hücre, vücutta başka hücrelere farklılaşma yeteneği olan hücrelerdir. Bu hücreler gerektiği yerlerde deri, gerektiği yerlerde saç ve hatta kıkırdak hücresi olabilmektedir. Kemik iliğinden, kandan, yağdan, kulak arkasından ya da göbek bağı kordonundan, yani çok farklı yerlerden kök hücre elde edilebilmektedir. Göbek bağı kordonundan elde edilen kök hücrelere mezenkimal kök hücreler diyoruz. 2018 yılında Amerika'da yapılan bir çalışmada bu mezenkimal kök hücrelerin arkasında ekstra bir salgı, yani veziküller gözlendi. Bu çalışmaların devamında bu veziküllerin mezenkimal kök hücrelerden 6 kat daha etkili olduğu gözlendi. İşte bu veziküllere egzozom diyoruz. Saçınız dökülüyorsa veya zayıflamışsa saçınızda, cildinizde leke varsa veya anti-aging amacıyla cildinizde, aynı şekilde vitiligonuz, atopik dermatitiniz varsa ya da yanık sonrası zor iyileşen yaralarınız ya da diyabetik ayağınız varsa yine cildinizde kullanılabiliyor. Peki egzozomun klasik kök hücreden farkı nedir?
Eksozom tedavisi girişimsel bir işlem olmadan uygulanabilmesi, daha az yan etki riski taşıması ve hızla uygulanabilmesi gibi avantajlar sunabiliyor.
En başta herhangi bir girişimsel işlem olmadan hazır flakonlardan işlem yapıyoruz. Yani bir iz kalma durumu olmuyor. Sonraki temel fark için de şöyle düşünmenizi istiyorum. Mesela ben 27 yaşındaysam benim kulak arkası otolog mikrogreft teknolojisiyle kulak arkasından aldığımız kök hücremiz de 28 yaşında olacaktır. Ancak göbek bağı kordonundan elde edilen egzozom 0 yaşında bir bebeğin yenilenme hızında olacaktır. En az 6 kat daha etkili ve daha kaliteli. Şu anda piyasada bitki kaynaklı, hayvansal kaynaklı, sünnet derisi kaynaklı veya bizim kullandığımız gibi göbek bağı kordonu kaynaklı bir sürü egzozom çeşidi vardır. Burada sizin Sağlık Bakanlığı ve FDA onaylı ürünleri kullanmanız oldukça önem arz etmektedir. Kısaca toparlamak gerekirse önümüzdeki 10 yıllık süreçte klasik mezoterapilerin yerini egzozomun alacağını öngörebiliriz.